Merhaba arkadaşlar, Nisan ayı terazi burcu için kahve falımıza bakıyoruz. Fincan gayet güzel çıkmış arkadaşlar. Terazi burçları Nisan ayında en tepede, en zirvede görünüyorlar. Ee, özel hayatınız olsun, ailevi konular olsun, iş konusu olsun, her şey çok çok iyi görünüyor. Yılın başlarında e, biraz zorluk yaşamışsınız, zor günler geçirmişsiniz. E, ama nihayet o zorluklar geride kaldı. Ve artık biraz dinlenme, biraz huzur bulma zamanı geldi. Hatta önünüzde kısa bir yol çıkmış. Uzakta olan e, aile büyüklerinizi ziyaret etmeyi düşünebilirsiniz. Ya da e, ufacık bir tatil de olabilir bu. E, bazı arkadaşlar aşk konusunda sanki bir yol ayrımına girmiş gibi görünüyorlar. E, daha doğrusu e, ne yapacağınızı sanki bilmiyormuşsunuz gibi. Yani şöyle söyleyeyim, sanki ne birlikte yapabiliyorsunuz ne de ayrı kalabiliyorsunuz. Böyle bir ikilemin içinde içine girmişsiniz. Yani ne seninle ne sensiz olay var sizin aranızda. Karşınızdaki kişi biraz asabi görünüyor arkadaşlar. Ee, biraz sert bir mizaca sahip. Ama onunla konuşmanız gerekiyor. Söyleyeceğiniz şeyler e, sanki onu biraz kızdırabilir, sinirlenmiş gibi görünüyor. Ama konuşurken sadece kendinizi düşünmeyin arkadaşlar. Yani e, ufak bir bencillik olayı e, seziyorum. E, bencil olmamaya çalışın. Karşınızdakini de anlamaya çalışın. E, yani kaderiniz sizin ellerinizin içinde duruyor. Yani iyi olursanız her şey iyi olacaktır. E, yollarınızı ayırmak isterseniz arkadaşlar e, bu biraz sıkıntılı gibi görünüyor. Yani işler biraz daha kötüye gidebilir. Çok fedakarlık yapmışsınız, e, çok çabalamışsınız e, bu ilişki için. Ama karşı tarafın da sizden bir beklentisi var arkadaşlar. E, bir de karşı taraf sizden ne istiyor, sizden beklentisi nedir? E, biraz onu anlamaya çalışın. Yani aranızda çok farklı bir durum var arkadaşlar. Sanki o bir laf atıyor ortaya, sonra siz bir laf atıyorsunuz. Ondan sonra her şey birden bir alev topuna dönmüş, dönüyormuş gibi görünüyor. Ve olay çözüleceği yerde daha da büyüyor maalesef ki.
E, bu hem size zarar veriyor hem de ona zarar veriyor. E, mümkünse sakin kafayla karşılıklı konuşmanız gerekiyor. E, bu biraz zor gibi görünebilir. E, çünkü dediğim gibi karşınızdaki kişi biraz e, dik kafalı ve asabi birine benziyor. Ama arkadaşlar mümkünse e, sadece kendi e, aranızda konuşun. E, yani üçüncü bir kişiyi ya da dördüncü bir kişiyi konuşmalarınıza dahil etmemeye çalışın. E, tabii ki başkalarının düşünceleri de sizin için önemli olabilir. Ama insanların e, düşüncelerine fazla aldırmamaya çalışın. Kendi e, içinizden ne geliyor, e, ne geçiyor? Özellikle bu çok önemli olmalı. Yani e, bu şöyle dedi, o böyle dedi ya da e, ne düşünürler diye kesinlikle düşünmemeye çalışın. Çünkü hayat sizin hayatınız e, ve bu hayat sadece iki kişi arasında yaşanır. Yanlış anlaşılma olmasın arkadaşlar. E, çevrenizi, akrabalarınızı atın falan demiyorum ama e, siz nasıl mutlu olacaksınız? Bir ömür birlikte nasıl yaşayacaksınız? E, onu düşünün. Ama maalesef ki mutlu olmak bazen çok zordur. E, bazen inişli çıkışlıdır. E, yalnız şöyle de bir durum var. Bazen de yağmurdan kaçarken doluya da tutulabilirsiniz. Mümkünse bunu da unutmamaya çalışın arkadaşlar. Ee, tabii ki hayat sizin hayatınız. Karar kesinlikle size ait olmalı. Ama bazen de bir fırsat vermek gerekebilir arkadaşlar. Ee, yalnız şöyle sanki şu an herkes size küsmüş, e, sizinle görüşmüyorlar gibi görünüyor bu konuyla alakalı. Ee, sanki ne arayan var, ne soran var. Ama olsun, hayat sizin hayatınız. Karar da sizin kararınız olmalı. Yani kısaca şöyle diyelim arkadaşlar. Herkes sağlıklı olsun, herkes evinde olsun. Ee, hiç aramasınlar, önemli değil. Önemli olan sizin kendinizi nasıl hissediyor olduğunuz. Şu an size küs olanlar inşallah bir gün sizi anlayacaklardır. Ama size darbe vuran, size zarar veren de çok kişi olmuş. Belki onları affetmiş olabilirsiniz. Ama size zarar veren insanları lütfen mümkünse hayatınızdan çıkarın.
Ve bu kişiyle alakalı e, ne karar verirseniz verin inşallah hayırlısı olacaktır arkadaşlar. E, ama siz eğer yolunuzu ayırmak isterseniz şöyle düşünün: biri gider, biri gelir. E, gidene güle güle diyeceksiniz, gelene de hoş geldin diyeceksiniz. Hayat böyle maalesef arkadaşlar. O yüzden yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Evet, tabağımıza da bakalım. Kendinizi bir konuda e, rahatsız hissediyorsunuz e, arkadaşlar. O konu kafanızı çok kurcalıyor. E, ama inşallah e, yavaş yavaş bitecektir bu aklınızdaki konu. Yavaş yavaş çözüme doğru gidiyor. Sizin bir an önce e, ayağa kalkıp e, bu konuyu halletmek için e, adım atmanız gerekiyor. Bu aklınızdaki konuyu ne kadar erken hallederseniz arkadaşlar sizin için daha iyi olacaktır. Yani bu sorun çözülecek ama e, sizin çabalarınızla biraz daha hızlı çözülecektir arkadaşlar. Ve inşallah her şey en kısa sürede e, olumlu sonuçlanır. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. E, falımız burada sona erdi. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar gönderiyorum.